Esselamu Aleyküm. Kıymetli izleyenler, zamanın birinde adamın biri duyar ki insanlar falan ağaca gider, falan yerde falan ağaca gider, ipler vesaire bağlar ve dileklerde bulunur. Tabi adam bunu duyunca kızar, canı sıkılır. Teslimiyetli bir insan, dinini yaşamaya çalışan bir insan. Bu nasıl olur? İnsanlar böyle bir şirke nasıl girebilir? Der, kararını verir. Yarın sabah ilk işim oraya gidip ağacı kökünden kesmek olacak der. Tabi şeytanın da bu adamın bu kararından haberi olur. Adam yarın sabah yola koyulur. Tabi bir müddet gittikten sonra şeytan adamın karşısına çıkar. Esselamu aleyküm ve aleykümselam. Nereye gidiyorsun? Duydum ki insanlar falan ağaca ip vesaire bağlar ve dileklerde bulunur. Ben de karar verdim, o ağacı baltamla kökünden keseceğim. Tabi şeytan, ben buna izin vermem. Kesemezsin o ağacı. Keserim, kesemezsin, keserim, kesemezsin. Şeytanla adamın mücadelesi başlar. Adam şeytanı çok kolay bir şekilde alt eder. Tabi şeytan, bana zarar verme. Sana bir teklifim var. Eğer o ağacı kesmekten vazgeçip evine dönersen her sabah yastığının altında kalktığında bir adet altın bulacaksın. Tabi adam da fakirdir, garibandır. Bir an nefsinin de güzel göstermesiyle bu teklifi kabul eder, evine döner. Gel zaman git zaman adam bakar yastığının altında bir altın var. Bu sürekli bu şekilde devam eder. Tabi bir zaman adam kalkar bakar ki yastığının altında altın yok. Herhalde bugün olmamıştır, olabilir. İkinci gün, üçüncü gün bakar ki altın artık gelmiyor. Adam tekrar karar verir. Öyle mi der? Tekrar karar verir. Baltasını alır, yola düşer. Tabi şeytan yine adamın karşısına çıkar. Nereye gidiyorsun? O ağacı bu sefer keseceğim. Sen bana her sabah bir altın yastığının altında bulacaksın dedin. Fakat altınlar kesildi. Bu sefer bana engel olamazsın.
Şeytan kesemezsin. Sana engel olacağım bu sefer der. Keserim, kesemezsin, keserim, kesemezsin. Yine şeytanla adamın mücadelesi başlar. Bu sefer de şeytan adamı çok kolay bir şekilde alt eder. Tabi adam bu duruma şaşırır. Bu nasıl olur? Diğer seferde seni çok kolaylıkla yendim. Gücüm sana rahatça yetti. Ama bu sefer sen beni kolaylıkla yendin. Bunun sebebi ne ki? Şeytan cevap verir. Sen diğer seferde Allah'ın rızasını gözeterek yola çıktın. Ve bu niyetinin temeli bu olduğu için beni çok rahatlıkla yendin. Ama bu sefer niyetin Allah rızası değil, altın idi. Bundan dolayı da ben bu sefer seni alt ettim. Kıymetli dostlar, bizler de niyetlerimizi sağlam yapalım. Yapacağımız bir işin temeline Allah'ın rızasını alalım ki sonucu da güzel olsun. Niyet hayır, akıbet hayır inşallah. Kalın sağlıcakla.